Selam arkadaşlar, ben Muhammed. Şimdi siz, e, bugün işe gireceğim benzinlikte. E, patronumla dün konuştuk, işe giriyormuş. Ve yuppi! Yeni harçlıklarım olacak. Harçlıklarımla ne almayı düşünüyorum? Böyle küçük bir bisiklet. Hmm, bir de iPhone on beş. Şaka yapıyorum arkadaşlar ya, o kadar çok pahalı ki. Ama e, nasıl alacağımı söyleyeyim. Marketten çalacağım. Tamam.
Alo.
Alo, ne oldu?
Neredesin lan sen iki gün? İki gün oldu ya.
Ee, şu an geliyorum, biliyorum.
Gel hızlı gel ya.
Arkadaşlar patronum işe...
Senin yüzünden müşteri gelmiyor işe.
Arkadaşlar direkt rastgele bir arabayla geliyorum. Patronum bu arabaya gelmemi kızacak herhalde. Anam, benim aklıma komik komik şeyler geliyor her gün ya. Ee, arkadaşlar araba kız, kız bindi. Arkadaşlar arabamda kız geziyor. Neyse. Kıza bakacağım diye kaza yapar, yapabilirim. Arkadaşlar çok sessizim ben. Ben sessiz adam. İyilerin dostu, kötülerin düşmanı.
Gel. Lan.
Arkadaşlar bir şey dedim.
Buraya golf yapmaya mı geldin? Golf arabasını ne yapacaksın?
Bilmiyorum.
İn, in işe başla. İn işe başla.
Tamam.
İn işe başla.
Tamam.
Ben biraz gezmeye gideyim, sen o sırada iş yap. Okey.
Okey. Neyse. Patron olmadan şurada, ben de şurada gevezlik gibi. Son. Arkadaşlar bakın ben e, ters takla atmayı biliyorum.
Sıkıldım. Aa, benzinim bitmişti. Şuradan benzin alayım ya hemen.
Kim ya bu? Ablacığım. Ay, abla.
Abla mı ben erkeğim, tövbe tövbe.
<laughs> E, abi, abicim kusura bakmayın.
Ne diyorsun oğlum?
A abicim kaza yapacaksınız.
Bana iki yüz lira doldur, ben ödeyip geliyorum.
Tamam.
Ödedim. Doldurdun mu?
Ee, evet.
Tamam.
İyi günler. Arkadaşlar aslında doldurmadım da neyse arkadaşlar. Arkadaşlar aslında doldurmadım. Yolda kalacak acaba.
Kazıkladı ya. Sahte para verdim, kazıkladım ya.
Ya! Geri getir. Geri getir onu.
Lan o beni nereden duydu? Kaç kaç. Bana hay hayatta yetişemez.
Neyse zaten yapmamıştım. Neyse ben de şuradan baklava alayım. O Doritos.
Alo.
Do Efendim.
Muhammed. Ben senin dükkandaki şeyleri mi çalıyorum? Ne yapıyorsun ne?
Ya. Ee, arkadaşlar Doritos'un mavisi çıkmış. Neyse. Hiç kimse gelmedi. Ha. Aa, aynı araba. Aynı araba. Yoksa arabası çalınmış mı? Arabası çalınmış mı? Bakayım ya. Beleşe. Adamın arabası çalınmış. Neyse. Ben de şurada durayım.
O alan arabam yolda kaldı ya. Bu ne yaptı? Beni mi kazıkladı oğlum ya? Ben hem sahte para verdim hem de kazıkladıydım. O da beni kazıkladı. Ne yaptı? Üf neyse.
Arkadaşlar ee, ben onu kazıkladım. Gör, duydun, duydunuz. Neyse arkadaşlar ben de şurada. Arkadaşlar benim kafam. Arkadaşlar aklıma komik komik şeyler geliyor ya.
<laughs> Şurada beni döveceğim.
Selamlar.
<laughs> Selamlar adı.
Selamlar.
Sas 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 sas.
Ne oldu abicim?
Pesin tosu açam.
Tamam. Doldur.
Tamam.
Hadi park et şuraya. Lan!
Merhaba.
Ee, bu tip nasıl?
Tip ne demek?
<laughs> Arkadaşlar çok kötü biri geldi.
Kaç lira?
Bekle, ben şu an dolduruyorum.
Ne? yüz lira mı? yüz lira çok ya. Bence iki yüz lira olsun. yüz lira çok ya. iki yüz lira yap abi ya. yüz lira.
Tamam tamam. Tamam.
Doldurdu mu?
Evet, iki yüz lira.
Hi hi.
Hadi ver. Hadi ver.
Tamam, hemen sana bineyim.
Ya ne alaka?
He.
Para?
<laughs>
Neyse. Ee, para verirseniz size bu Doritos veririm.
Verdim ben içeri.
Doritos?
Sana vermeyeceğim ki. Ben içeri vereceğim.
Ya ne diyor neyse. Arkadaşlar patron bana kızacak ama neyse.
Alo.
Alo.
Kaç lira kazandın?
Yüz.
Diyorsun.
Değil.
Ne kaç lira?
E, sıfır lira.
Lan sen iki saattir araba gelip gidiyor. Onlar neydi?
E, arabalar. E, biri bana sahte para verdi. Biri de para, e, parayı vermeyip kaçtı. Abi? Ne oldu?
Sen iyice bir kazıklanmışsın ya.
Evet. Bir düzgün müşteri gelmiyor ki.
İnşallah gelir.
Ee, şu an silahımı hazırlıyorum arkadaşlar.
Bir zengin falan gelsin de para kazan.
Bence de. Bekle, ben uzaktan insanlara vuracağım. Parayı vermeyen insanlara bakacağım. Parayı ee, parayı vurmayan insanlara vuracağım. Oh! Şu uzaylıyı da vurdum. Bir de şu kadını vurdum. E bu, bu çizgiler ne? Bu noktalar ne? Ha, herhalde vuramamışım. Arkadaşlar bakın ben çok güzel.
Ha ha ha. Dünyanın en zengin insanıyım.
Bu ne? Bakalım kim gelecek.
Şimdi şuradan bir dört bin liralık benzin doldurayım.
<laughs> Ne? Abi buyurun. Ee, şuraya girin.
Tamam. Park edeyim. Ya da ya dört bin lira çok az olur. Uzun yola gideceğim. Bir yüz bin liralık doldurayım ben.
Ee, tamam.
Yüz bin liralık bana parayı doldur, ben de bagajdan parayı toplayayım.
Tamam, ben burada bekleyeyim. Oluyor şu an. Biraz daha.
Bu kim ya? Bu önceki adama hiç benzemiyor.
Alın paranız. Sizden daha büyük paralar.
O ne?
Hepsi sizin.
Gerçek mi bu?
Evet. İstiyorsanız hepsine bakın teker teker. Bizde sahte para olmaz. Ben dünyanın en zengin insanıyım.
Vallahi gerçek. Bakayım.
Doldurdun mu?
Bakayım.
Fulledin mi?
Evet fullledim.
Bay bay.
Bay bay.
Alo Muhammed.
Efendim.
Kaç lira kazandın?
Yüz bin.
Yüz mü mü?
Evet.
Lan ben onu bir gün, bir yılda kazanamam. Sen bir günde nasıl kazandın?
Ee, bilmiyorum patron.
Tövbe tövbe, nasıl bilmiyorsun?
Bir adam geldi yüz bin liralık doldurdu.
O nasıl adammış lan?
Ama çok zengin. Adam e, dört bin liraya yapacaktı. E, az dedi. E, yüz bin liraya yaptı.
dört bin lira az mı? Ya dört bin lirayı biz bir günde kazanamıyoruz. dört bin lira nasıl az?
Bilmiyorum patron. Neyse gelin.
Gel, geldim.
Bakın.
Lan. Lan.
Patron bu sizin için.
Bunların hepsi, bunların hepsi gerçek mi?
Evet gerçek.
Bana bir şey oluyor.
İsterseniz. Peki ben de şurada biraz... Patron?
Ela ela le le vıttır vıttır le ela ela le le ela le le le.
Patron bir yerinizde durursanız.
Oğlum bu paraların gerçek olduğuna sen emin misin?
Evet gerçek. Patron bir yerinizde dursanız. Bir şey bakacağım.
Lan burada dünyayı alabilecek kadar para var.
Abartmayın ya. Hepsi benim param çünkü.
Ben işi bırakıyorum. Bir kutu ben alayım, diğer kutular senin olsun, tamam mı? Bir kutu bana yeter.
Tamam. Tamam.
Aldım. Dur hatta poşetime koyayım.
Tamam ben de kendi poşetimi koyayım. E benimkiler poşet sığmadı. Ee, tamam. Ee, poşet. Nerede? Ee, poşet. Nerede ya poşet? Aa, tamam. Koydum. Tamam.
Tamam arkadaşlar, çok zengin oldum. Neyse.
Bununla bir milyon tane Ferrari alabilirim. <laughs>
Patron bir e, beni e, arkadaşlar bugün çok zengin olduk. Patronum şu an sizin arabanızda duruyorum.
Nasıl lan zengin?
Neyse arkadaşlar, videoyu kapatıyorum. Bay bay.
Tamam.